Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2013 yapımı Dracula Untold filmini değerlendireceğim. Şimdi bu film onlarca anlatılmış Dracula hikayelerinden biri. Hikayede bu sefer Kazıklı Voyvoda olarak bilinen Vlad Tepeş üzerinden ilerlemişler. Yıllar önce filmi ilk izlediğimde kahkahalarla gülmeceli vakit geçirmiştim. Hala da aynı hissediyorum. Tam ağzımı açıp ya bu kadar da saçmalık olur mu diyeceğim, bir gülme geliyor. Başlayalım Dracula'nın anlatılmamış hikayesine. Film bir çocuğun anlatımıyla başlıyor.
Türk Sultanı 1442 yılında Transilvanyalı bin çocuğu alıp Türklere baş kaldıran herkesi öldürmek üzere eğitmiştir. Bunlar arasında en güçlüsü, en katili Ejder'in oğlu Kazıklı Voyvoda idi. Korkunç davranışlarından bıkan Vlad, geçmişini gömmek ve Transilvanya'yı sevgi ve barış içinde yönetmek üzere dönmüştü. Halkı ona prens diyordu. Ben de baba. Ama dünya onu Dracula olarak tanıyacaktı.
Yani buradan anlıyoruz ki oğlu anlatmış Ejder'in oğlu Vlad'ın hikayesini. Bu arada ufaklığın bahsettiği devşirme sistemi, yani fethedilen topraklardaki Hristiyan çocuklardan uygun görülenlerin Yeniçeri ocağına alınması süreci filmde tarihsel olarak doğru ifade edilen ender mevzulardan biri olabilir. O dikkatimi çekti. Bu kısa tarihsel bilgiden sonra sahne Prens Vlad ve adamlarının dere kenarında bir Yeniçeri sarkuşu bulmaları üzerine konuşmalarıyla açılıyor. Türklerin toprağıma girmeleri savaş sebebidir gibi beylik bir cümle kurduktan sonra dereyi takip ederek ıssız ve ürkütücü kırık diş kayalıklarına gelirler. Vlad ve iki adamı dağa çıkarlar. Bu arada bu kırık diş kayalıkları dağ gibi bir şey, sarp kayalıklardan oluşan. Vlad mağara ağzındaki kayayı dürter, yüzlerce yarasa dışarı çıkar. Ejder'in oğlu Vlad bilgeliğini konuşturur. İçerideler. Nereden bildin prensim? Gündüz vakti bu yarasalar çıktığına göre onları bir şey rahatsız etmiş olmalı. Allah Allah, sen olmayasın rahatsız eden şey. Mağaraya girerler. Yerde parçalanmış yüzlerce kemik görürler. Oo, bu Türklerin işi değil, der Sherlock Vlad. Vlad ve ayakçıları tırsmış halde mağara içindeki kemik ve kafataslarına bakarken tam o sırada Star Wars 1977 versiyonunda Prenses Leia'nın hologramı gibi cılız bir efektle hırlayan bir varlık belirir. Hırlama aslan kükremesine döner ve eleman Vlad'ın adamlarını mefta eder. Ha, bu arada Star Wars hologramlarına saygılar, selamlar. Eleştirdiğim şu ki 35 sene sonrasında insan daha kaliteli bir efekt bekliyor haliyle. Vlad bir hamleyle hafifle kılıçlar yaratığı. Kendisi de mağaranın ağzına düşer. Elindeki gümüş olduğunu tahmin ettiğimiz yüzük yaratığın yüzüne parlar. O yüzden gariban yaratık az ötede durmaktadır. Vlad hırlayan yaratığı net görmektedir.
Yaratık dediğimde ben böyle kırmızı gözlü, köpek dişleri uzun, teni bej renginde yaşlı bir amca. Ha, bu mu vampir yani? İnsan en azından komutan Logar gibi bir görüntü bekliyor. Bu Freddy Krueger çakması amca yavaştan hırlıya hırlıya uzaklaşır Vlad'dan. Vlad Yusuf Yusuf olup kaçar gelir Dracula Şatosu isimli bir rezidansa. İşte bunlar hep babadan kalma mülklerdir. Orada bir din adamına anlatır olan biteni. Keşiş de buna vampir resimleri gösterir. Elemanın biri zamanında ruhunu şeytana satmış prensim, mağarada yaşıyormuş diye anlatır. Vlad da tembihler. Aman hafız, bunlar aramızda kalsın. Benim halk zaten Türklerden korkuyor. Bir de bunlarla uğraşmasınlar der. Sonra evine döner Vlad. Görürüz ki kendisi iyi bir aile babasıdır. Çocuk hanım salonda kovalamacı oynarken aralarına katılır. Sarılır, öpüşür, koklaşır, trencilik oynarlar. Ertesi gün Vlad sarayında parti vermektedir. Tüm halkı da davet etmiştir. Herkesler hep beraber böyle beleş yiyip içerken Hamza Bey adında bir Türk elçi ve askerler gelir. Milletin tadı kaçar. Hamza Bey filmin başında kaybolan Yeniçerileri sorar. Nerede benim askerler? Ben öldürmedim der Vlad. Ya şimdi ben olsam nereden biliyorsun lan öldüklerini? Hayırdır bir şey mi biliyorsun diye deşerim de işte senaryoyu ben yazmadım. Hemen atlıyor ben öldürmedim diye. Siri uygulaması yüklenmiş sesiyle konuşmaya başlar Hamza Bey. Ne kadar bastırırsan da içinde yaşamaya devam ediyor o katil biliyorum. Bu arada konuştuğu Türkçe'de 21. yüzyıl Türkçesi yani kelimeleri bu unutmayalım. Sonra İngilizceye dönüyor Hamza Bey. Sultan asker yapmak için 1000 oğlan istiyor. Deyince salondaki herkes çığlık çığlığa kendi oğlunun üstüne abanır. Vlad şaşırıp "Aa, o uygulamaya son verilmedi miydi ya?" diye sorar. Hamza Bey der ki hadi 15 yaş sonrası kalsın, 10-14 yaş arası lazım. Viyana kuşatması için hazır edilsin. Ya Viyana derken, kuşatma derken. Aman üf. Devam ediyorum. Pardon, pardon, devam ediyorum. Salonda herkes paniktir. Sesler yükselir. Hamza Bey devam eder. <clears throat> Ya Vlad'cığım ne tatava yaptınız ya. Sonuçta baban da senin gıkını çıkarmadan vermedi mi? Türkçe devam eder Hamza. Emrimizi yerine getir ya da sonuçlarına katlan. Araya böyle biraz Osmanlıca ifadeler ekleselermiş keşke. Sanki Türkçeyi böyle 15. yüzyılda Latin harfleriyle konuşuyor gibi çıkıyor adamın. Akşam yatarken Vlad hanımla dertleşiyor. Mrs. Tepeş diyor ki, bey oğlumuzu vermeyelim canımsın. Çocukken Mehmet'le iyi arkadaşız dedin. Gidip bir konuşsan belki sana bir güzellik yapar gibi Vlad'ın bile aklına gelmeyecek bir öneri sunar.
Ertesi gün ya da ertesi sahne Vlad 3-5 adamıyla Yeniçerilerin kampına gider. Adamları kendi aralarında konuşuyorlardır. Osmanlı askerlerinin sayısını gösteriyor. Abi etrafın kalabalığına baksana lan. Hiç böyle bir şey gördün mü oğlum? Yakında tüm dünya Türk olacak. <laughs> Türk gölü diye bir ifade var. Tüm dünya Türk gölüne dönecek. Vlad 2. Mehmet'le bir araya gelip kahve içiyordur. <coughs> Mehmet diyor ki,
Bana bir çocuk vereceydin. Hani neredeler?
Burada 2. Mehmet'i konuştururken tamamen filmdeki karakteri karikatürize ediyorum. Lütfen ecdadımızı hakaret ediyor diye beni mahkemeye vermeyin arkadaşlar. Vlad da diyor ki,
Ya Mehmet baksana ya. Ben sana kendime teklif etsem. <laughs> Tövbe yarabbim. Biliyorum ben 1000 çocuğa bedelim.
Yok olmaz, ben 1000 çocuk istiyorum. Bir de oğlunu getir.
Lütfen bunu bana yapma,
der Vlad. Muhteşem Yüzyıldaki Hürrem Sultan'ın muhteşem Türkçesiyle. Ama nafile. İkinci Mehmet'i ikna edemez. Ertesi gün Mrs. Tepeş oğlanı getirir. Böyle açık bir arazide Hamza Bey'in başını çektiği bir grup Osmanlı askerleriyle bir araya gelirler. Mrs. Tepeş haklı olarak yaygara koparır.
Bana söz verdiydin, oğlumuzun kaderi sana benzemeyecekti, sözünü tutmuyor
derken Osmanlı askerleri Vlad'la dalga geçmeye başlarlar.
Vlad'a bak, karısına söz geçiremiyor bu ya. <laughs> Kılıbık Vlad, kılıbık Vlad, kılıbık Vlad.
Gururu kırılan Vlad Tepeş tam askerleri tepeleyecekken oğlu kaşıp gelir. Gideceğim babacığım, benle gurur duy der. Çocuğu teslim ederken Hamza Bey şakalaşmanın tadını kaçırır.
Aa Vlad hayret bir şeysin. Ben biraz karşı koyarsın sandım. Bakıyorum da hemen razı oldun
deyince Vlad'ın tepesi atar, tüm askerlerimiz oracıkta şehit eder. Tuzluk gibi kalır ortada Vlad.
Transilvanya'yı nasıl koruyacağım lan ben? Mehmet öttürecek şimdi hepimizi
diye tırsarak çok mantıklı bir karar alır ve Kırık Diş mağarasındaki yaratığı ziyaret etmek üzere yola koyulur. O dik, sarp kayalıklı dağa Tom Cruise'un Mission Impossible filminde çıplak elle tırmanması gibi seke seke tırmanır. Ayrıca 2000 küsür rakımlı olduğu susuz, bitkisiz, örtüsüz, çorak kayalıklarından belli olan florada faunasına uygun olmadığını düşündüğüm bir de tarantula görürüz. Yani aslında zoolojik olarak bakmadım gerçi, belki o bölgelerde yetişiyordur örümcek. Ya da korku unsuru olarak koydular, bilemiyorum artık. Mağaranın içine girer. Yaratık beliriverir.
Oo, hoş gelmişsin. Geri dönmüşsün. Helal valla. Daha önce kimse dönmediydi. Gerçi kimse daha önce gidemediydi de. <laughs>
Diye böyle işin içine hafif mizah, hafif ironi katarak ortamı yumuşatmaya çalışır.
Vlad derdini anlatır. Ya abi, eğer imkanımız varsa ben senin gücünü istiyorum. Sülalemi ve halkımı Türklerden kurtarmalıyım da.
Okey.
Der yaşlı yaratık amca.
Ben de senin gibi bir enayi bekliyordum. Sayende ben de bu pis buz gibi mağaradan kurtulacağım. Al şu benim kanı iç. Çok bir acayip haller olacak sana. Çok güçleneceksin. Ama insan kanı çekecek canın. 3 gün dayanıp içmezsen vampire dönüşmezsin. O zaman halkını kurtarmış olarak yeniden insan olursun. Ama 3 gün içinde dayanamayıp içersen sen benim yerime geçersin, ben de özgür olurum.
Bunları söyler. Şimdi burada şöyle bir sorunsal takıldı kafama. Bu yaşlı mağara vampiri madem bıktı bu hayattan, o zaman neden eline geçirdiği insanların birine zorla kanını içirip zorla vampir yaptırtıp kendini kurtarmadı bu hayattan? O kadar insanı kanını içeceğim diye kurtana kadar somurup mağarasında kemik koleksiyonculuğu, konfeksiyon işçiliği yapacağını dayasaydı kendi kanını herhangi birinin ağzına. Hayır, doğru insanı mı bekliyordu? Dünyaya karşı toplumsal bir sorumluluğu mu var? Aman kendi salaksa biz mi vereceğiz onu aklı canım? Vlad yaşlı vampirin kanını içer, dere yatağında uyanır. Gümüş yüzüğünü çıkarıp ipe bağlayıp boynuna asar. Tenine değmeyecek bir şekilde. Çünkü canını yakıyordur. <clears throat> Çok güçlüdür. Eliyle kayayı parçalar. Yaraları hemen iyileşir. En ufacık sesleri duyuyordur. Örümceğin ağ örüşü gibi. Çok ötede olan biteni net bir şekilde görüyordur. Çok öte dediğim böyle kilometrelerce öte. Gökyüzüne bakar, Andromeda'sından Sombreros'una tüm galaksileri net görüyordur. Hatta Plüton gezegen midir değil midir tartışmasına tarihte bizzat Vlad Tepeş kendisi son vermiştir. Ayrıca yeryüzündeki yarasaların hepsi evcil hayvan olmuştur. Hep onu takip ediyorlardır. Marvel karakterlerinin hepsinin gücünü kendinde toplayan Vlad şatosuna döner. Şato Osmanlı askerleri saldırısı altındadır. Yeniçerilerin arasında kamikaze dalışı yapar. Hepsini darmaduman eder. Çünkü kendisi aynı zamanda kung fu biliyordur. Hallaç pamuğu gibi savrulan askerlerimizin hepsi şehadet şerbetini içerler. Aslanın kükreme sesleri eşliğinde tek bir yaralı bırakmadan 1000 askerin binini de öldüren Vlad hiç kan içmemiştir. O kadar da delikanlı ve iradeli bir insandır. Şato halkını ve prensine bağlı köy halkını dağların tepesine bir manastıra götürmeye karar verir. Kötü haberleri alan 2. Mehmet çok sinirlenir.
O 1000 kişi öldürdüyse biz de 10.000 kişi saldırırız. SWAT ekibinin başında da bizzat ben olacağım.
Der. Vlad ormanda adamlarıyla otururken canı kan içmek çeker. Hanımın yanına kaçar. Hanım iş tutmak istemektedir. Oynaşmaya başlarlar. Vlad kadının boyun damarlarını ısırmaya şiddetli bir arzu duyar. Son anda kalkıp toparlanıp kapıya yönelir. Mrs. Tepeş sorar.
Ne oldu bey, canın istemiyor mu?
Vlad, her erkeğin başına böyle başarısızlıklar gelebilir hanım. Ben çıkıp biraz hava alayım der. Hanımı bırakıp ormana hava almaya çıkan Vlad, ormanda takılırken pis fakir bir köylü bunun karşısına dikilip ben fark ettim bey, sen vampir olmuşsun bilgiliğiyle ona bir su bardağı kan ikram eder. Vlad kadehi yere çarpıp adamı da ağaca çarptıraraktan nazikçe reddeder. Bu arada 2. Mehmet ordusuyla ilerlerken geniş bir ovada kaza oturtulmuş onlarca askerle karşılaşır. Vlad hanımıyla otağında dinlenirken karısı Vlad'ın vücudundaki eski yara izlerine de geçtiğini fark eder. Önceki soyunma sevişmesinde fark etmemişti, ilginç. Vlad da Mrs. Tepeş'e itiraf eder ihtiyarla yaptığı anlaşmayı. Karısı destek olur. İçme kocişim, canımsın, kan içme der. Sonunda Vlad ve saz arkadaşları manastıra varırlar. Gündüz saatleridir. Vlad manastırda güneşten uzak durmak için gölgeler arası seke seke yürümektedir. Keşişlerden biri durumu fark eder. Kılıçla dikilir karşısına. Kulübe gibi bir yapının içindedirler. Bırak seni öldüreyim bey. Cemaat canavar olduğuna dair dedikodunu yapıyor. Senin için şöyle böyle oldu diyorlar. Tövbe et rahatla prensim diyerek elindeki kılıçla perdeyi açıp Vlad'ı güneş ışığına maruz bırakır. Vlad'ın yüzü güneşten soyuluyordur. Herkes canavar diyerek sağa sola kaçır. Dışarı kaçar hepsi. Vlad sap gibi kulübenin içinde kalır. Bir de üstüne ateşe verirler kulübeyi. Pis cahil nankör köylüler. Ya adam sizi bin yeniçeriden kurtarırken iyiydi. Haram paraya haram demiyordum zaman. Vlad yanan kulübeden alevler içinde çıkar, yaraları iyileşiverir. Dışarıdaki güruhu azarlar haklı olarak. Lan oğlum bunun çocukları benim sayemde hayattasınız eşşoğlu eşekler. Minvalinde bir şeyler söyler. Karısı atlar önüne. Vlad ne oluyor? Ne bu tavır? Bu sen değilsin ki. Ya herkes ayrı bir manyak gerçekten, yemin ederim. Bu arada 2. Mehmet önderliğindeki Osmanlı ordusu manastıra iyice yaklaşmıştır. Binadan kuş bakışı net olarak görülmektedir. Vlad yeryüzündeki tüm yarasaları çağırıp Osmanlı ordusu üzerine salar. Ordu yerle yeksan olur. Yani hepsi değil de böyle çoğunluğu civarı. Bu arada Vlad acele etmelidir. Çünkü 3 günlük sürenin dolmasına 1-2 saat kalmıştır. İkinci Mehmet'i özel olarak ziyaret etmek için manastırdan uçarak ordunun içine dalar. Ama yüce ve akıllı padişahımız çoktan manastıra girmiştir gizliden. Oğlunu alırlar, hanımı Empire State binası yüksekliğindeki manastırdan aşağı atarlar kötü kalpli yeniçeriler. Mrs. Tepeş aşağı düşerken Superman Batman Vlad uçarak onu yakalamaya çalışır. Ama yetişemez. Beceriksiz herif, o kadar güç ne işe yarıyor o zaman? Yüzlerce kilometre hızla düşen kadın yine de parçalanmaz. Üstüne üstlük halen de yaşıyordur. Son vasiyetini söyler. Kocacığım, oğlumuzu ve halkımızı kurtarmak için lütfen kanımı iç ve lütfen vampir ol. Buradaki alt metin şu. Ben zaten ölüyorum. Senin hayatını da içine edesin. Başka kadınlara bakmayasın. Vampirsin diye başka kadınlar da sana zaten bakmaz.
Aşksız kalan Vlad, karısı ölmeden onu son damlasına kadar içer. Fonda bu arada yine bir aslan hırlaması vardır. Vampire dönüşür. Mağaradaki ihtiyar amca da kurtulup gün ışığına çıkar. Yaralı Transilvanya vatandaşlarına da kanını içirip onları da vampire dönüştürür. Ha, ne kadar tırsmışlar <laughs> Osmanlı ordusundan ya, yazık. Vampircikleriyle birlikte Yeniçerilerin arasına dalar, herkeslerin kanını içe içe canını alırlar. Vlad, Mehmet'in çadırının içine dalar. Akıllı ecdadımız padişahımız her yeri gümüş sikkelerle donatmıştır. Az ötede de Vlad'ın velet durmaktadır. Kılıçlı kalkanlı dövüş başlar. Ama Vlad güçsüz düşmektedir. Gümüş elementi cildine zarar vermektedir. Egzama yapıyordur. O haliyle bir de espri patlatır bizim Vlad.
Adını tarih kitaplarından sileceğim Mehmet.
<laughs> İkinci Mehmet'e söylüyor ya bunu, orası çok şeker geliyor bana. Vlad dayak yedikçe oğlu baba baba diye haykırmaktadır. Mehmet de dalga geçmektedir. Babana son kez bak çocuğum, ne kadar zavallı diye. Sonra Mehmet eline bir tahta kazık geçirir. Tam saplayacakken ters bir hamle ile Mehmet'e kazığı Vlad saplar. Benim adım Dracula diyerek ve de kanını emerek öldürür. Evet, <laughs> Fatih Sultan Mehmet'i öldürür. Gerçekten öldürür. <laughs> Ve sözünü tutmuş olup adını tarih kitaplarından siler ki bilirsiniz. Tarihte Osmanlı Devleti diye bir devlet vardı. Bir 150 yıl falan sürmüştü. Ha, bir Konstantinopolis'i bile almıştı ama 10 sene falan durmuştu elinde. Sonra Rumenler tekrar ele geçirmişti. Biliyorsunuz günümüzde Transilvanya Polis olarak bilinen bir şehir yani. Şöyle hafif bir tarihi bilgi de geçeyim size bu şekilde. <laughs> Ay, saçmalıklar zincirini tamamlamak üzereyim. Az sabredin gençler. Vlad oğlunun elinden tutup savaş alanına döner. Vampircikleri tüm Osmanlı askerlerini yemiş, şimdi de oğlana göz dikmişlerdir. Oğlanıyla vampir çemberi arasında mahsur kalan Vlad orada anlar hatasını. Lan ben vampircilikler üretmekle pek iyi etmedim galiba der. Birini kazığa saplayarak öldürür ama daha onlarca vampircik vardır. Tam o sırada elinde bir haçla bizim keşiş gelir. Hani filmin ortasında elinde kılıçla Vlad'a kafa tutan keşiş. İyi bari biraz daha rol yazmışlar keşiş oyuncusuna. 50 tane vampir 5 santimlik haça yaklaşamıyordur. Çünkü haç vampirlerin kırmızı çizgisidir. Bizim dini kültürümüzde nasıl olurdu acaba? Vampirler neye yaklaşamazdı ki? Onu düşünsek. Tesbih falan olurdu galiba. Ya da elinde seccadeyle vampir kovalayan bir imam. <laughs> Bence o da olurdu. Elinde seccadeyle vampir kovalayan bir imam. Neyse. Keşiş der ki, ver oğlanı prensim, güvenli bir yere götüreyim. Vlad oğluyla vedalaşıp keşişe teslim eder.
Sonra ufak bir el hareketiyle gökyüzündeki Nimbostratus bulutlarını dağıttırarak güneş açtırttırıp tüm vampirciklerin ölümüne sebep olur. Kendisi de kendini intihar etmiş olur. Sonraki sahnede küçük oğlanı babasının tahtına oturmuş, taç giymiş olarak görüyoruz. <coughs> Anlatmaya devam ediyor çocuk.
Türkler hiçbir Avrupa başkentini ele geçiremediler. Vlad bir kahramandır.
Bunu söylerken Vlad'ın güneşten erimiş bedenini bir yere kaldıran fakir pis bir köylünün, hani filmin ortasında ona bir kadeh kan ikram etmişti de Vlad'ım yiğidim onuruyla reddetmişti. Ha işte o pis köylüye buna da biraz daha rol yazmışlar. İşte o pis köylünün kendi kanından Vlad'a içererek onu yeniden canlandırdığını görüyoruz. Son sahne 21. yüzyıldayız. Vlad şehrin böyle bir metropol bir şehrin, New York'tur bir şeydir, ortasında rahmetli Mrs. Tepeş'in reenkarne olmuş haliyle tanışıyor. O sırada eski ihtiyar vampir, hani bunun selefi, uzaktan bunu izlemektedir. Hani normal insan olmuştu bu amca, daha hala mı hayatta, ölmedi mi ya? Neyse o şekilde bu <laughs> biter. <laughs> Çok şükür biter. <coughs> Pardon, affedersiniz. Şimdi Vlad Tepeş'in değil Türk tarihi, uluslararası tarih açısından da psikopat bir katil olmasını, zevk için Osmanlı, Transilvanyalı, Transilvanyası sırf zevk için binlerce insanı kazığa oturtmasını, sonunda kafasının kesilerek 2. Mehmet'in önüne getirilmesi gerçeklerini bir yere koydum. Filmde şahsını çocukla saklambaç oynayan mahallenin delikanlı ağabeyi, şahane aile babası portresi çizilmesini geçtim. 2. Mehmet'in Viyana'ya fetih düzenleme atraksiyonu onları geçtim. Devşirme sisteminde Prensoğullarının Yeniçeri Ocağı alınması gibi bir saçmalığın olamayacağını bile hiç değinmiyorum. Ama 2. Mehmet'i filmin sonunda öldürdünüz ya. İnanılır gibi değil. Tarihsel saptırmanın en hard pornografik versiyonlarından biri. Sap yiyip saman sıçmak literatüre ancak böyle fecaatçıklar sonunda girmiş olabilir. Fatih'i öldürmek nedir? Fatih Sultan Mehmet'i öldürmek nedir ya? Siz hiç sonunda torunlarıyla mutlu mesut yaşayan bir Adolf Hitler filmi gördünüz mü? Ya da Marie Antoinette'in cinsiyet değiştirip gemi kaptanı olduğu bir mini dizi. Ya da Büyük İskender'in yoga eğitmeni olduğu falan bir son. Böyle bir saçmalık olabilir. <laughs> Mesela Fetih 1453 yaptı bizimkiler. Böyle davullu, zurnalı, bol görsel efektli ya yaptılar yani. Konstantin'i öldürdüler mi sonunda? Böyle bir saçmalıklar zincir olabilir mi? Ama izlemesi eğlenceli tabii ki film. O başka bir şey. Filmde tek isabetli nokta 2. Mehmet'i canlandıran Dominic Cooper olmuş. Çok hoş olmuş. Ecdadımızı yakışıklı göstermişler. Onun dışında her şey çöp. Biri çıkıp hadi şöyle tarihsel bir algı yaratalım diyor. Arkasında herkes kuyuya atlıyor. Ne çıktı? Çöp. Yani ne oldu? İşte bu filmler hep halkın Hollywood'a olan güvenini azaltıyor. Neyse artık bunu da burada bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Öptüm size.